Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok tehlikeli bir çukurdan atlama oyunu çekiyoruz arkadaşlar ve altında son model Lamborghini'mle bugün karşınıza geldim arkadaşlar. Bakın son model Lamborghini. Arkadaşlar şu arkadaki şeye bakın ya. Bakın görüyor musunuz şu çubuğu? Oo arkadaşlar şu direksiyona bakın ya. Bayağı iyi. Bütün arabalara bin basar vallahi. Son model Lamborghini'm benim. Bakalım arkadaşlar çukura bakın. Bu çukurda ölmeden, bu çukurda araba patlamadan giderse çok şanslısınız. Hadi ben deneyelim. Abo gidiyoruz. Allah kaya altın mı? Altını bana verin lan bir tanesi. Allah Allah. Öldüm lan. Oo öldüm ama 1500 para verdi. Oy. Şimdi buradan inelim. Bu araba çok pahalı. Ben ne yapayım arkadaşlar ya? Arkadaşlar bu arada bana 600 abone yolunda destek olmak istiyorsanız arkadaşlar şu anda kanala abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Hadi herkes bir kaç kişi ya? 51 kişi abone olsa arkadaşlar şey olabiliyoruz. Pardon, 59 kişi abone olsa 600 oluyoruz ya. Bayağı iyi. 600 abone özellikle soru cevap atacağım arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuz. Daha doğrusu söylemedim de neyse. Arkadaşlar videoları hepsini videoları izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Yeter ya. Neyse son model lan arabamı çalmış. Hebele. Allah. Hayır yanlış atladım. Hayır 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 hayır. Ya yanlış atladım ya. Aa yeni araba. Şimdi golf arabasını satın alabilirsin. Bu golf arabası mı? Bu arada satın almak istediğinden emin misiniz? Eminim. Oy artık son model Bugatti oldu. Hayır. Atladık. Bugatti parçalanıyor. Öldük yala. Burada atom bombası varmış. O bu 400 Robux. Şuradan ben bir üçlük kar alsam 200 Robux. Abo sonsuz altın 4500. Arabaların fiyatına bakacağım. Bu araba kaçmış mesela? Arkadaşlar gelin bakalım. 6500. Çüş. Bu kaçmış? 25.000. Bu kaç? 45.000. Sen kaçsın? 100.000. 200.000. Abo aşağı düştük la. Kocaman ineğe çarptım la. Kocaman ineğe çarptım valla. Ya benden ne istiyorsunuz kardeşim ya? Beni rahat bırakın. Ne istiyorsunuz benden ya? Abo. Ben arabaların fiyatına bakıyordum ne güzel ya.
Hayır. Abo 50 canım gitti. Oha. Oha. Abartmayın. Ha? Buna geçebiliyoruz mu? Hadi be, çok az kalmış. Arkadaşlar ben oyunda 150 bin para kasıp geliyorum arkadaşlar. 150 bin para kasacağım arkadaşlar. Nasıl tak diye buradayım. Arkadaşlar 100 bin parayı kastık. Hatta 105.319. Şimdi şu arabayı alabiliyoruz galiba. Bu arabayı mıydı? Evet, bu arabaymış. Arkadaşlar 650 canı var. Çok iyi. Atlayalım bakalım. Hadi bakalım. Oo. Oha, daha 30, daha 20 canı gitti. Oha. Çok iyi la bu. Abi orada kalmayacaktın işte ya. Zürafaların kafası uzuyor lan. Dinozorlar. Abi dinozorun kuyruğuna çarpıp öldük ya. Bir daha atlayalım. Hop heveley. Altınlar. Biraz da bana verin altınlardan. Abo, abo. 945. Abo, abo. Bütün canlarımız gitti ya. Şimdi kuyruğa çarpıp öleceğiz yine. Aha, dondurmalar. Abo, canım çekti ya. Ramazan'da karşıma çıkan video. Allah Allah. Ramazan'da karşıma çıkan video. İnşallah videoyu Ramazan'da izlemiyorsunuz lan. Lan. Oğlum Ramazan'a çok az kaldı. İnşallah videoyu Ramazan'da izlememişsinizdir. Ramazan'a son kaç gün kaldı arkadaşlar? Çok az kaldı. Şu anda 26 Şubat desek. 11 Mart'ta Ramazan başlıyorsa. Bir daha atladık. Oo, tekrardan 100 bin paraya kastım ya la. Oo, çok iyiymiş la. Neredeyse 100 bin paraya kastım tekrardan la. Çok iyi. Ramazan'a kaç gün kaldı ama bir onu hesaplayayım ben. Bugün 26 Mart'sa 11 Mart'ta Ramazan başlıyor. Tamam mı? 26'dan 11'i çıkarsak 26'dan 10.000 çıkarın, 11 çıkarınca 15 kalır. Evet arkadaşlar, 2 hafta sonra Ramazan geliyor be. Oley. Arkadaşlar bu arada siz Ramazan'da iftar yayınları falan ister misiniz arkadaşlar? Bu arada iftar yayınları yapabiliriz. Ramazan'da siz isterseniz arkadaşlar iftar yayınları yaparız yani. Ben Bay Roblox, Roblox'a efendim iftar yayınları yapabiliriz. Bunu yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bu çok önemli. Ramazan yayınları yapalım mı? Roblox Zengini Hatipoğlu'yla iftara doğru gelecek arkadaşlar. Tabii siz isterseniz Roblox Zengini Hatipoğlu'yla iftara doğru gelecek.
İftara kadar oyun oynayacağız arkadaşlar. Ondan sonra iftarda da kapatacağız canlı yayını. Oh, su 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 su. Bir sürü bir litre su içeceğiz. Sonra keyfimize bakacağız. Ya yeter yeter, bir ölme artık. Neyse. Bu 150 bindi herhalde, bakmıştık. 200'müş. Arkadaşlar ya. Buradaki sayılar ne alaka harbiden? Diğer arabalara bakacağım. Bu kaç? 300 bin. Bu kaç? 500 bin. Bu kaç? 1,5 bin. Oha. Abi 1,5 milyon ne? 3 milyon. Lan tuvalet 8 milyon olur mu lan? Tuvalet lan. Bildiğimiz herkesin evinde olan tuvalet lan tuvalet. Herkesin evinde olan tuvalet nasıl 8 milyon oluyor? Muz 1 milyar mı? Oğlum ben bunu her gün yiyorum lan. Bu 1 milyar mı? Ben bunu her gün yiyorum. Lan. Oğlum ben bunu her gün yiyorum. Yani ben milyoner mi oldum? Arkadaşlar milyoner olduk. Herkes milyoner artık. Muz yiyenlerin hepsi milyoner arkadaşlar. Çünkü muzun paraya bak. 1 milyar. Tuvalette oturanlar da zengin oldu. Tuvalette oturanlar da zengin oldu. 8 milyon. Muz yiyenler de zengin oldu. Ben hemen arabamı alayım. Canım arabam benim. Ben tuvalette atlamak istemiyorum ben belki. Belki ben tuvaletle atlamak istemiyorum. Belki ben muzla da atlamak istemiyorum. Oğlum nimetle nimeti niye ezdiriyoruz oğlum biz? Yani bu oyunda da biraz mantık saçması var arkadaşlar. Mantıklı değil mi? Biz nimetle niye patlama yarışına giriyoruz? Nimet. Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi yeter ya, delireceğim. Neyse devam edelim. Obo çok heyecanlandı. Dondurma. Otoda yesek. Arkadaşlar bu arada yaza son 2 ay kaldı arkadaşlar. Son 2-3 ay mı ne kaldı? Yazı özlediyseniz arkadaşlar yorumlara ne yazın? Arkadaşlar yazı özlediyseniz yorumlara yazı özledim yazın. Arkadaşlar ve hangi mevsimi seviyorsunuz yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, hangi mevsimi seviyorsunuz yorumlara yazın arkadaşlar vallahi. Hangisini seviyorsunuz yazın yorumlara ya. Vallahi arkadaşlar benim en sevdiğim mevsim yaz. Çünkü okul yok. Evde yatıyorum böyle. Sabah 12'de kalkıyorsun. Ondan sonra arkadaşlar bu arada bir de bizim eski zamanlarımızdan izleyenler hatırlar. Biz yazın haftada 2 video atıyorduk ama şimdi atamıyoruz. Çünkü okul var, kimse izlemiyor. Ha, biz yazın haftada 2 video atarken okul geliyor, bir video düşüyor arkadaşlar. Yani böyle şey olamaz.
Ve arkadaşlar biz tehlikeli çukurdan kurtulmaya başardık ölmeden. Ölmeden kurtulmaya başardık. Ayçiçeği bizi nasıl öldürüyor? Dup kafası bizi mesela arabayı dinozor arabayı nasıl parçalıyor ya? Mesela pasta lan pasta arabayı nasıl parçalıyor? Mısır arabayı nasıl parçalıyor? Bu ne biçim oyun ya? Kurabiye arabayı, lollipop arabayı nasıl parçalıyor? Bu ne biçim oyun? Donat da var. Donat nasıl parçalıyor arabayı? Neyse de. Oyunu sorgulamayıp bizim işimize bakalım. Çekilsene önümden lan. Heh. Bas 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 bas. Abo canım 28. Abo 3. Abo öldük. Kaç para aldık? Uy 100.000. Zengin oldum zengin. He he he. Zengin oldum oğlum. Evet arkadaşlar. Bugünkü sonuna geldik. Arkadaşlar eğer daha fazla tehlikeli çukurdan kaçma oyunu istiyorsanız arkadaşlar bu video tam tamına 25 like. O zaman hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Haftaya görüşürüz. Bay bay.